Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kağıt rulodan duvar süsü yapımını göstereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz kağıt rulo, yapıştırıcı, makas ve guaj boya. Şimdi rulomuzu bu şekilde ilk önce eziyoruz. Eziyoruz. Ezdikten sonra şu orta bölümünden doğru kesiyoruz. Sonra bunu bu şekilde bir tane daha kesiyoruz. Ve bir tane daha kesiyoruz. Küçük bir rulodan, yani bu boyuttaki bir rulodan 3 tane çıkıyor. Bakın böyle oluyor. Diğer tarafına da aynı şeyi uyguluyorum. Bir tane daha. Şimdi bunu da göstereyim. Tabii ki yapacağımız işlem biraz büyük olacak. Bu yüzden iki tane kağıt rulo işimize yaramayacak. Ama yine ben göstermek amaçlı iki tane yapayım. Bunu buradan şöyle kesiyoruz. Göz kararı, yani şu büyüklükte. Çok da isterseniz ölçüde yapabilirsiniz. Bunu da kesiyorum. Ve burasını da keselim. Son yerimiz. Evet, şimdi iki tanesini şu şekilde bu şekilde yapıştırıyorum.
Bunları bu şekilde yapıştırıyoruz. Sonra sıkı aslında, yani biraz sıkı olması için bir mandal yardımıyla da böyle tutturabilirsiniz. Bir tane daha yapıyorum. Bir çiçek için 4 tane gerekiyor. Ve bunları da böyle bir mandal yardımıyla yapıştırıp mandal yardımıyla sabitliyorum. Bunları bu şekilde yapıyoruz. Sonra bunlar kuruyunca tabi, şimdi şöyle göstereyim. Buralarından bu şekilde yapıştırıyoruz. Şuralarını da tabii ki yapıyoruz şöyle. Kurumadığı için ayrıldı. Bu dördünü yapıştırınca böyle oluyor. Sonra bunları da aynı işlemi uyguladıktan sonra böyle hepsini yapıyoruz. Sonra böyle şekiller oluyor. Bunları da şu şekilde yapıştırıyorum ben. Yani istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz şöyle yapın. Bunu ortaya koyun. Bunu buraya, buraya, işte buraya ve buraya da yapabilirsiniz. Böyle çiçek yapabilirsiniz. Ben şöyle bir şekilde deneyeceğim. Bunu bu kısma geçireceğim. Yani ben aslında daha sonradan boyuyorum çünkü boyama işlemini sonradan yapmamın nedeni hani bazı yerlerini boşu boşuna hani boyamasak da olur. Zaten yapıştırıcı falan işimiz var. Evet, bunları da şöyle bir mandal yardımı ile tutturayım. Şöyle tutuyoruz. Sonra bir tane daha alıyorum. Bunu da buraya geçireceğim. Yani şöyle bir şekil alacak. Benim duvar süsüm. Bunu da yapıştırıyorum. Şunu şurasına geçireceğim.
Bütün süslerimizi bu şekilde uygulayacağız. Şunu da yapalım. Çok fazla kurumasalar da yine de yapalım. Evet. Şimdi bu iki tanesi kuruduktan sonra yapıştırmak için şöyle yapıyoruz. Burasına, şurasına ve burasına iki yerine yapıştırıcıyı sürüyoruz. Yapıştırıcı yerine daha sıkı olmasını eğer istiyorsanız silikon yapıştırıcısı, yani silikon tabancası pardon da kullanabilirsiniz. Silikon tabancasıyla daha bir sıkı olur. Ama benim elimde olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Evet, bu dördünü de böyle bir mandal yardımıyla yapıştırıyorum. <clears throat> Sıkı oluyorlar böyle. Bunlar şunları da mandal koyalım. Şöyle, pardon, mandalımı koyuyorum. Evet arkadaşlar, yapıştırıcımız kurudu. Şimdi sıra süsümüzü boyamaya geldi. Ben bu boya için guaj boyayı tercih ettim. Şimdi siz istediğiniz şey yapabilirsiniz ama bence en iyisi guaj boya. Şimdi istediğimiz renk seçiyoruz. Ben mor seçtim. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir çiçeği mor, işte bir çiçeği kahverengi yapabilirsiniz. Ya da ikisini aynı, diğerini farklı yapabilirsiniz. Ben bir çiçeği bir renge boyamayı tercih ettim. Boyamı sıkıyorum. Boyama işlemine başlıyorum. Size şimdi burada bir şey göstermek istiyorum. Bu iç kısmını da boyayın. İçi farklı, dışı farklı olmasın. Yani içi normal karton görüntüsü, dışı güzel bir boya olmasın. Çünkü içi de görünüyor. Şu şekilde boyayın. Evet arkadaşlar, işte siz istediğiniz gibi boyayın. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi bunu istediğiniz renkte, istediğiniz çeşitte boyada kullanabilirsiniz. Her şey size kalmış. Sayfamıza abone olmayı unutmayın.